Selamlar. Bu tarif ve hamurdan, tek bir tarif ve tek bir hamurdan sekiz çeşit kurabiye ve pastalarımızı hazırladık. Ee, bu hamurdan dört tepsi minimum çıkıyor. Sayalım. Susamlı toplarımız, Hindistan cevizli toplarımız, bülbül yuvasına benzer cevizli kurabiyelerimiz, haşhaş dolmalarımız, bisküvi tarzında koko, kakao vanilyalı bisküvi ve çikolatalı bisküvilerimiz ve papatya kurabiyelerimiz ve elmalı kurabiyelerimiz. sekiz çeşit. Ve sonuç sekiz çeşit birbirinden lezzetli kızarmış, harika kızarmış kurabiyelerimiz. Tek bir hamur, tek bir çeşit malzeme, bereketli bir hamur, bereketli bir yemek. Aa, tarifini yorum, yorum kısmına nokta bırakarak alabilirsiniz benden. Teşekkürler, afiyet olsun, iyi günler.